Benimle otağa gelesin Osman Bey. İçeride konuşalım. İçeri gelesin Dündar Bey.
Sen ne dersin Osman? Cengiz Han'ın kudreti de ne ola?
Bu itin gayrı kimsenin kanını dökmesine izin vermem emmi. Bana itimat edesin.
Balgay'ın karşısında saygı göster Türk.
Ne diyecek bilmek isterim.
Ben buraya boşuna gelmedim Balgay.
Ağzından çıkacak lafları iyi tartasın.
Kes lakırdıyı. Seni dinlerim, konuş.
Ben Moğol'dan emir almam. Emmi, destur var mıdır?
Buyurasın evlat.
Bu elimde tuttuğum hançer. Kuli sakila.
Elindeki Cengiz Han'ın yasalarını koruyan hançer.
Aklı gitti deyiyorsun.
Beyim yel gibi esip Balgay itinin solunu kesti. Hayt dura!
Bir vakitler Noyan itin eline esir düşmüştü. Ertuğrul Bey Hızır gibi imdadıma yetişti. Kardeşler, onlara bu toprakları dar edeceğiz, dar.
Bu seferki ahval aynı değildir yiğitler. Bu gözler nice Moğollar gördü. Lakin Balgay hepsinden farklı, hepsinden dişli. Siz de bu toprakları ona dar etmek için, onu yenmek için türlü oyunlar kurmalısınız.
Hele buradan bir çıkalım. Şu Samsa Bey de o Moğol keferesini keklik gibi av edip diri diri gömmez ise ona da erlik haram olsun.
Nereden buldun bunu?
Komutan Balgay, Osman yalan söyler.
Cengiz Han'ın kutlu hançeri bir Türk'ün elinde olamaz.
Balgay, nökerlerini yetiştirememişsin. Senden evvel hüküm verirler. Eğer ki bütün ordun böyleyse Konstantiniye hayalleri kurmayasın.
Bining buzarla şigek yostoy. Kumsi şige. Kuli sakila.
Şigi Kutugu'nun yazdığı Cengiz Han'ın yasaları elimdedir.
Ulu Cengiz Han'ın kayıp yasaları elinde mi? Sen ne dediğini işitir misin? Nerededir? Derhal onu bana veresin.
Evvela benim şartlarımı yerine getiresin.
Derhal söyleyesin.
Alplerimi salacaksın. Obamı itlerini de alıp terk edeceksin. Bizden aldığın hazineleri geri vereceksin. Bunu toy kurup beylerin önünde söz vererek tasdik edeceksin.
Ben buraya bana isyan edenlerin canını almaya geldim. Söylediklerin yalansa bugün bütün ordumla Kayı Obası'nı yıkarım geçerim. Bilmiş ol.